Herkese merhaba Sihirli Elma izleyenleri. Bugün sizlerle beraber deneyimlerimi paylaşacağım. Yaklaşık bir aya yakındır M2 işlemcili iPad Pro kullanıyorum. iPad normalde benim kullandığım bir cihaz. Ancak M1 işlemcili iPad 5. nesli kullanıyordum. iPad Air'dan bahsediyorum ve o cihazdan M2 iPad Pro'ya geçtikten sonra hayatımda neler değişti? M2 iPad Pro'yu aldığınızda nasıl bir güçle karşı karşıya kalıyorsunuz? Bunlardan bahsedeceğim. Buradaki iPad'in incelemesi, derin detaylı karşılaştırmaları, testleri aslında orada da yayınlanacak ama ben sizlere hem biraz deneyim hem biraz böyle çıtırdan bir inceleme karışık anlatmış olacağım. Çünkü deneyimleri anlatırken aslında özelliklerden de bahsetmiş olduğum için inceleme gibi oluyor ama dediğim gibi daha ağırını Hakkı abi tabii ki Shift Net'e çekmiş olur, oradan izlersiniz. Şimdi arkadaşlar M2 iPad Pro gerçekten güçlü işlemciye sahip. Büyük de bir ekranlı güzel bir tablet ve gelin sizlerle beraber deneyimlerime yakından bakalım. Eğer M2 iPad Pro'ya gidip bakmak isterseniz Gülgenç mağazalarından bakarsınız. İki farklı ekran bulunuyor. Buradaki ekranlardan bir tanesi 11 inç, bir diğeri de 12.9 inç. 12.9 inç gerçekten büyük bir tablet. Bendekinin 11 inçlik model olduğunu söylemem gerekiyor. Eğer bir M2 işlemcili iPad Pro almaya karar verirseniz karşınıza biraz önce de dediğim gibi başlangıç olarak iki fiyat çıkıyor. Eğer 11 inçlik modeli satın almaya kalkarsanız 20.500 TL ödemeniz gerekirken 12.9 inçlik modeli satın almaya kalkarsanız 28.500 liralık bir fiyat ödemeniz gerekiyor. Diyelim ki bu 12 inçlik modelin işte 4K destekleyen modelini de almak isterseniz 32.000 TL ödemeniz gerekiyor. Şu anda zaten ekranda görüyorsunuz 128 GB'dan başlayan depolama alanı 2 TB'a kadar gidiyor. Ve buradaki 2 TB'lık depolama alanını da satın aldığınızda ortaya çok fahiş fiyatlar çıkabiliyor ama bunun genelde vergilerle ve ÖTV ile alakası olduğunu söylemem gerekiyor. Özellikle işin içerisine 4G girdiği an biliyorsunuz vergiler olarak laps diye arttığı için ne oluyor? İşte fiyat çok yüksek olmuş oluyor. Normalde alım gücümüz bu kadar düşük olmasa bile maalesef vergiler gelmiş oluyor. Günün sonunda siz buradaki tableti satın aldığınızda kutudan kendisi ve şarj etmeniz için gerekli şeyler çıkıyor. Bu beni mutlu ediyor. Yani buradaki tablet çok hızlı bir şekilde şarj edemesem bile aslında baktığınızda tableti orta seviyede bir hızda şarj etmiş oluyorum. Ama şunu söyleyeyim, tabletin batarya kullanım süresi o kadar uzun ki aslında ben bu tabletin ne kadar sürede şarj olup olmadığını tam deneyimleyemedim. Yani test etmek ayrı, test ederiz. Onda sıkıntı yok ama tableti Type-C girişli olduğu için hep işte bilgisayara takarken tableti de taktım. Tableti taktıkça doldu bataryası, ardından yavaş yavaş düştüğü için tekrar bitmedi. Yani dur bataryası bitmiş ben bunu takayım gibi bir durum olmadı. Zaten ben takıyorum. Günün sonunda o zaten yüksek bir şekilde bana geri dönüş yaptığı için batarya kullanım süresinde beni her zaman için mutlu etmeye kalktı. Buradaki tabletin en güzel tarafı buradaki aksesuarları aslında. Tasarım konusuna girmeden önce buradaki aksesuarlara da değinmek istiyorum.
İkinci nesil bir kalemim var. Burada görmüş olduğunuz gibi bir de klavyem var. Buradaki klavye ile beraber deneyim ciddi manada değişiyor. Eğer bir iPad alıyorsanız gerekirse bir önceki nesli alın ama bu klavyeyi de dahil edin. Çünkü bu klavye ile beraber hem bir touchpad'iniz oluyor hem klavyeyi burada kullanabiliyorsunuz ve bu touchpad ile beraber aslında siz bir laptop deneyimini elde etmiş oluyorsunuz ve kullanması gerçekten keyifli oluyor. İşin özü burası kolay bir şekilde çıkıyor. Yani buradaki tablet böyle yatay bir şekilde durup işte tablete bakacağım ama karşımda şöyle eğimli bir şekilde durması da daha iyi oluyor. Kalem not alacaksanız ve çizim yapacaksanız gerekli. Bunlara biraz sonra geleceğim. Eğitim konusunda ciddi manada gerekli ama buradaki klavyenin kesinlikle alınması gerekiyor. Fiyatı zaten şu anda görüyorsunuz. Ciddi manada yüksek ama zaten bunun sebeplerini söylemiştim. Tablet 5.9 milim kalınlığa sahip bir 466 gram bir ağırlığı var. Aslında buradaki ağırlık iki tane telefon ağırlığı kadar diyebilirim hayal edebilmeniz için. Evdeki iki tane telefonu alın, iPad o kadar ağır. Ama bu o kadar net hissetmiyorsunuz. Çünkü büyük ve ince olduğu için aslında kendisini hissettirmiyor. Çantada da çok bariz bir şekilde hissetmiyorsunuz. 5.9 milim kalınlığın oldukça güzel olduğunu, hatta bazen böyle çok hassas davranmam gerekiyormuş gibi hissettim ama buradaki tabletin ekranına hızlı bir şekilde bir şeyle vurmadığınız sürece arka taraf çok çizilebilir, sorun değil ama ekranı korumanız gerekiyor. Hani fiyatı da yüksek olacaktır bu servisin. Ondan dolayı dikkat edin. Buradaki klavyenin de kılıfa da aslında dönüşebildiğini sizlere söylemiş olayım. Tabii benim bir klavyem olduğu için herhangi bir şekilde gidip tekrar bir ne almadım? Kılıf almadım ama sizin eğer klavyeniz yoksa böyle bir şeye ihtiyacınız olabilir. Ekranı korumanız gerekiyor. Bunu şimdiden söyleyeyim. Yani işin özü aksesuarlarda klavye çok önemli ve taşınabilirlik konusunda cihazın çok başarılı olduğunu söylemem gerekiyor. Buradaki cihaz Face ID'yi kullanıyor. Herhangi bir şekilde böyle Touch ID yok. Yani yandan parmağınızı basıp parmak iziyle açmıyorsunuz. Yüzünüzü tanıyor. Burada tasarımda eleştirilebilecek konu şu. Hala kamera dikeyde, yani yukarıda. Halbuki ben bu tableti şu anda gördüğünüz gibi yatay kullanıyorum. Kamera burada olsaydı harika olurdu ama kamera burada. Bu bir sorun mu? Normalde sorundu. Ancak Center Stage dediğimiz bir özellik var. Sizler kamerayı kullanıp konuşma yaparken sizi ortalıyor. Ve gerçekten kamera çok büyük bir geniş açıya sahip olduğu için hiçbir zaman yanda mı yukarıda mı bunu dert etmiyorsunuz. Belki de Apple buna güveniyordu. Ekran konusuna gelecek olursak 11 inçlik ile 12.9 inçliğin arasında gerçek bir fiyat farkı bulunuyor. Tam 8000 TL. Büyük ekran benim için wow çok önemli, bütçem çok rahat diyemiyorsanız bence 11 incin de çok yeterli olduğunu söylemem gerekiyor. Bütçeniz çok rahatsa ya da gerçekten büyük bir ekrana ihtiyacınız var ve hala bütçeniz çok rahatsa 12.9 inç gerçekten güzel bir tablet. Kullanması çok zevkli olacaktır. Haberiniz olsun. Ama 11 inçlik modelin de zaten 20.000 TL gibi fiyata gelmişiz. Bence satın alınabilir olduğunu söyleyeyim. Buradaki ekran özelliklerine baktığımızda ekran 1668'e 2388 piksel çözünürlüklü Liquid Retina IPS LCD bir ekranla geldiğini söylemem gerekiyor. Buradaki LCD ekran renkleri gayet başarılı bir şekilde gösteriyor. İçerisinde kullanılan teknolojilerle beraber ben film izlerken, YouTube'da takılırken, gündelik hayatta kullanırken de kaliteli bir ekran kullandığımı gördüm. Özellikle iPhone 14 Pro, 13 Pro Max, 13 Pro gibi telefonlar kullanıyorsanız, 120 Hz'lik bir ekrana da sahipseniz buradaki 120 Hz'lik ekranın iPad'de de devam ediyor olması gerçekten keyifli. Normalde ben iPad Air kullanırken 60 Hz'lik bir ekran kullanıyordum. Ancak günün sonunda 120 Hz'lik bir ekran tabletin gerçek hızını gösteriyor ve kullanması gerçekten keyifli bir hale geliyor. Diğer özelliklere baktığımızda da bu tablette HDR10 desteği bulunuyor. Dolby Vision desteği bulunuyor. 600 nit parlaklık verebiliyor. %82'lik bir ekran kısa oranı var. Bu biraz düşükmüş gibi dursa da aslında karşıdan tam baktığınızda hani bir çentik olmadığı için çok da rahatsız etmiyor. Ben buna da okey olduğumu söylemem gerekiyor. Ekran kısmı gayet başarılı. Zaten iPad'in ekran kısmının başarılı olması gerekiyor. Çünkü oradaki büyük ekranı tablet sonuçta bu bir. İkincisi iPadOS'u kullanmam gerekiyor. iPadOS'u ayrı bir yer açacağım. Çünkü iPadOS aslında iPad'i bir bilgisayara benzeten ama hiçbir bilgisayara benzetmeyen özel bir işletim sistemi. Buradaki işletim sistemi Apple tarafından her yıl iPad'ler için güncelleniyor ve her yıl yenilikler geliyor. Örneğin sahne yöneticisi özelliği bu yıl geldi ve sizler buradaki tabletin ekranında pencere arasında çok hızlı geçiş yapabiliyorsunuz. Sol taraftaki ekrana ders notlarınızı yazabilirken sağ taraftaki ekrandan YouTube'da video izleyip not alabiliyorsunuz. Ya da daha farklı özellikler kullanarak buradaki ekranı multi bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani bir yerden video izle, diğer taraftan not al. Bir taraftan işte oyun oyna, diğer taraftan farklı bir şey yap. Bunlar gerçekten çok verimli hamleler. iPadOS'a baktığınızda da aslında ben iPadOS'u burada anlattım. Tekrar uzun uzun o konuya girmek istemiyorum. Ama eğer bir iPad alacaksınız, iPadOS'u gidin bizim Sihirli Elma YouTube kanalından izleyin. Çünkü hoşunuza gidecek. Çok farklı özellikler var. Maillerinizi kontrol edebilme, işte hava durumunun eklenmiş olması ya da işte burada direkt olarak sizlere sunulan imkanlar gerçekten keyifli. iPad videosunu tekrar izlemenizi öneririm. Çünkü biraz sonra bahsedeceğim işlemci o kadar güçlü ki iPadOS'un o nimetlerini hepsini orada kullanıyorsunuz ama çok uzatmamak için bu videoda hepsine giriş yapmayacağım. Buradaki tabletin ekranı iPadOS'un desteklenmesi çok güzel, çok keyifli. Kim güç veriyor derseniz aslında videonun başında da dediğim gibi neredeyse bir model adıymış gibi olan M2 işlemcisi veriyor. M2 işlemcisi bizim bilgisayarlarda kullandığımız işlemcinin aynısı. Alıyorsunuz, onu iPad'e uyarlıyorsunuz ve iPad'e güç vermesini sağlıyorsunuz. Zaten çok güçlü. iPad Air 4. nesil de var bende. O kadar güçlü çalışıyor ki çok başarılı olduğunu söylemem gerekiyor. Ama M2 işlemciyle beraber sizler kurguda yapabilirsiniz. Safari'de de dolaşabilirsiniz. İşte ekranı 3'e de bölebilirsiniz. Çok hızlı geçişler de gerçekleştirebilirsiniz. Kurgularınızı daha hızlı bir şekilde büyük ekranda yapabilirsiniz. Çok başarılı çalışıyor.
Şimdi buradaki ekranda sizler not alabilirsiniz, çizim yapabilirsiniz, mimarlık uygulamalarını kullanabilirsiniz. Özellikle not alıp çizim yapabilmek Procreate uygulaması ile beraber çok keyifli. Ve buradaki iPad'de yılın uygulamalarından bir tanesi de not alma uygulamasıydı. Sizler not alırken bu kalemle beraber gerçekten keyifli işler ortaya çıkartabiliyorsunuz. Öğrenciyseniz iPad Pro almanıza gerek yok. Ancak bütçesi yüksek bir öğrenciyseniz de gidip alabilirsiniz. Sonuçta 120 Hz'lik ekran deneyimini Pro versiyonunda yaşıyorsunuz ve kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok bunda. iPad bana çizim konusunda da işte özellikle 12 inçlik modeli alırsanız ekranı referans bir ekranında çevirebiliyorsunuz mesela. İş konusunda da çok büyük destekler sunabiliyor. Sizler buradaki Thunderbolt 4 girişine hızlı bir şekilde işte hard disklerinizi, SSD'lerinizi takabilirsiniz. Yani bir çekime gittiğinizde, iş için kullandığınızda belgelerinizi burada yönetebilirsiniz. Keynote, Pages gibi uygulamaları da buradaki tablette kullanabilirsiniz. İşte bunların hepsini M2 bizlere sağlıyor, haberiniz olsun. iPadOS'un yetenekleri çok fazla ama 2 TB'lık versiyona ihtiyacınız da olabilir. Haberiniz olsun. Bu tamamen sizin neler yaptığınızla alakalı. Çok fazla belgem var, çok önemli belgelerim var. Hepsini yanımda taşımam gerekiyor. iCloud da bana yetmiyor diyorsanız 2 TB'lık modeli seçebilirsiniz. Buradaki cihazın üzerinde farklı kameralar var. Arkadaki kameralara baktığımızda 12 megapiksel çözünürlüğünde bir ana kamera ve 10 megapiksel çözünürlüğünde de geniş açılı kamerayı görebiliyoruz. Şimdi buradaki kameralar ne işe yarıyor? Aslında bir iPad'de bu kadar büyük kameralara ihtiyacınız yok. Yani çünkü iPad'i dediğim gibi not alın, kurgu yapın, farklı şeyler yapın ama olur da bir gün video çekmek isterseniz 4K 60 FPS videolar çekecek. Ön kamera bu arada Full HD bir kamera, Full HD 60'lık görüntüler alabiliyor. Bu da işte bizlerin Full HD FaceTime yapabileceği manasına geliyor. Ön kamera önemli. Gren yapmaması lazım. Geniş açılı kamera olması lazım. Bunlar benim için önemli. Özellikle buradaki iPad'in üzerindeki ben mikrofonlar sayesinde görüntülü görüşmeler yaparken beni çok mutlu etti. Çünkü sesimi karşı tarafa çok iyi bir şekilde gönderebildim. Ve biraz önce bahsettiğim iPadOS yetenekleri arasında ses kaydetme, görüntülü konuşmalar yapma, işte kurgu yapma, kurguda işte sesim eksikse hemen buradaki mikrofonlardan ses aldım. Bunun gibi uygulamaları kullanabiliyorum. Yani bir tane shorts yaparken shorts'un basitini açıyorum. Diyorum ki bugün sizlere iPad'den bahsedeceğim diyorum. Ardından böyle işte iPad'in detaylarını çekiyorum. Üstüne ses basıyorum. Yani ben basıyorum diye işte aramızda konuşuyoruz. Sesi üstüne koyduğumda Shorts'a vereceğim sesi buradaki mikrofonlardan alıyorum. Ve bunlar gerçekten başarılı işlemler gerçekleştirebiliyor.
Buradaki iPad bence gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.3 ile beraber kullanabiliyorum. Biraz önce dediğim gibi Thunderbolt 4 ile beraber sizler 6K çözünürlüğe kadar harici iki ekranı da buradaki cihaza bağlayabiliyorsunuz. Bence çok güzel. Ben bunu çok fazla kullanmadım ama kullanabilirsiniz. Ben genelde Apple TV'yi kullandım. Buradaki işte tableti aldım, toplantıya girdim. Toplantıda ekranımı yansıttım. İşte burada Google tabloları kullandım. Çok keyifliydi. Ama gücü israf ediyorum. Bunun çok net farkındayım. Çok ağır işlemler yapmanız gerekiyor. Aslında ne kadar ağır işlemler yaparsanız yapın da tabletin güçlü olmasından dolayı zaten testleri gördünüz. İşte ne kadar sürede export aldığını da gördünüz. Cihaz çok hızlı ve neredeyse hiçbir zaman hakkını veremeyecekmişim gibi geliyor. Ama yine de iPadOS'un çok başarılı bir şekilde çalıştığını ve bundan dolayı benim eksik kaldığımı da belirtmem gerekiyor. Ana menüde benim uygulamalarımı gördünüz zaten. Bildiğiniz gerçek manada kullanıyorum. Bazen bu tabletle mutfakta yemek yerken işte Netflix falan izliyorum. <laughs> Acaba diyorum ne yapıyorum ben? Yani cihaz o kadar üst düzey bir cihaz ki. Eksi özellikleri var mı derseniz aslında baktığınızda buradaki kenarlar biraz daha azalabilirdi. Yani öndeki çerçeveler. Kameranın yeri yanlış olabilir ama dediğim gibi geniş açılı olması konusunda kendini kapatıyor. Ve bunun bir diğer dışında fiyat, ama fiyatı da zaten sizlere biraz açıklamış oldum. Yani dolar alıp 19'da çarpıp peşine bu kadar vergi ekleseydiniz benim de fiyatım o kadar artardı. Yapabilecek bir şeyim yok ama günün sonunda bir aylık deneyimimin oldukça başarılı olduğunu söylemem gerekiyor. Benden şimdilik bu kadar. Lütfen sizler de fikrinizi yazmayı unutmayın. Eğer bir iPad'e bakmak isterseniz Gülgençler'e gidebilirsiniz. Gülgençlerle biliyorsunuz sık sık videolar çekiyoruz. Onları da takipte kalabilir ve mağazalarına hem de internet sitesine bakabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.